Valley'de nasıl? Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kadir. Bugün sizinle birlikte Stardew Valley'de nasıl yer mantarı yağı üretilir ona bakacağız. Kesinlikle iki kere söylemedim bu arada. <laughs> Umarım videoyu yer kaydı almamıştır ya. Şimdi oyunumuz başladı. Gördüğünüz gibi hayvanlarım var. Şimdi çoğunuz şunu biliyorsunuzdur. Evet, bunu. Şimdi serama bir gideceğim de şu tavuklar bir geçilse. Şöyle geçelim. Seramı ben <laughs> biraz farklı bir merkeze dönüştürdüm. Şurayı kapat, şurayı da kapat. Ultra 2 güvenlik. İşte burası benim seram. Benim ama benim. Yani benim seram da böyle oluyor. Şimdi arkadaşlar orada gördüğünüz domuzlar dışarı çıkarsa, ona bu arada bir çiftlik yapmanız lazım. Onlar dışarı çıkarsa, kapıyı açtıktan sonra dışarı çıkıyorlar. Onlar dışarı çıkarsa bazen bunlardan bırakıyorlar. Bunları buraya koyuyorsunuz. Biraz sonra yer mantarı yağınız olacak. Ben yer mantarı yağı olana kadar kaydı durduracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyunda bir gün boyunca geçti. Bir gün geçti. Yer mantarı yağımız oldu. Alıyoruz. İşte şuraya girdi. Gördüğünüz gibi yer mantarı yağımıza bir tane daha eklendi az önce. Diğer videomda da ne göstereyim? Şunlar olmuş. Şunlar alim. Pakalanmış horoz bir. Paklanmış. Paklanmış horoz biye. Alalım paklanmış horoz biyelerimizi. <laughs> Çok garip bir alçıkçalar olmuş mu? Olmuş. Hadi hakkı rahmetine kavuşuyorsunuz. Balçıkçalarımızı da kesip hemen videoyu durdurup bitireyim. Şöyle. Şimdi şöyle alıyoruz. Tamamdır. Orada sonra balçıkçalar da var. Size kesin. Tamamdır. Şimdi şuraya şunları koyun. Bu videoluktan bu kadar da arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ve bye bye.